Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğu Türkistanlılar, Doğu Türkistan destekçileri, lütfen bu videoyu paylaşın. Sonuna kadar paylaşın. Ta ki İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya ulaşana kadar bu videoyu paylaşın. Lütfen. Sayın Bakanım, ben sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizin biz Doğu Türkistanlıları toplayıp Kurban Bayramı'nın ilk günü bize ziyafet verip bizimle beraber Kurban Bayramı'nı kutlayıp yemek yediğiniz zaman ben şu an Doğu Türkistan'da toplama kamplarında olan babamla oturup bayram kutladığım gibi hissediyorum. Bayram yemeği yediğim gibi hissediyorum. O gün çok ağlamıştım. Çok mutlu olmuştum. Çin virüsü ortaya çıktıktan bu yana iki senedir Kurban Bayramı'nı beraber kutlayamıyoruz. Ben çok üzülüyorum. O günleri hatırlıyorum. Acaba ne zaman Çin virüsü bitecek? Tekrardan Kurban Bayramı'nın ilk günü ne zaman Sayın Bakanımız Süleyman Soylu ile beraber oturup yemek yiyeceğiz? Kurban Bayramı'nı kutlayacağız diye onu merakla bekliyorum. Sayın Bakanım, bu videoyu çekmemin sebebi ben takriben bir buçuk sene önce istisnai olarak Türk vatandaşlığına başvuru yapmıştım. Ve bugün başvurumun hangi aşamaya geldiğini kontrol etmek için nüfus müdürlüğüne gittim. Ve orada başvurumun reddedildiğini öğrendim. Gerçi böyle olacağını tahmin ediyordum. Çünkü günlerdir Doğu Türkistanlıların vatandaşlık başvurularının reddedildiğini haberini alıyordum. Sayın Bakanım, ben gerçekten sizi çok seviyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Diğer Doğu Türkistanlıların da sizi benimden daha çok sevdiğinden hiç şüpheniz olmasın. Siz tüm dünyada Doğu Türkistanlılara Kurban Bayramı'nın ilk günü bayram ziyafeti veren ve bunu devam ettiren tek İçişleri Bakanısınız. Sayın Bakanım, biz Doğu Türkistanlılar her zaman kendimizi Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası olarak biliyoruz. Ve Türk milletinin bir parçası olarak biliyoruz. Ve buna göre hareket ediyoruz. Biz Doğu Türkistan halkının sizinle dilimiz, tilimiz, dinimiz, milletimiz, her şeyimiz aynıdır. Hiçbir farklı yanımız yoktur. Biz her şeyi böyle bilirken Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmadığımız için bazı yerlere gittiğimiz zaman yabancı muamelesi görüyoruz. Çin ile aynı düşüncede olan, beraber yol alan insanların farklı iftira ve şikayetlerine maruz kalıyoruz. Durum ne olursa olursun bizim size olan sevgimiz hiçbir zaman eksik olmayacak. Bizim düşüncelerimiz bu iken sizin de bize olan samimiyetiniz, sevginiz, desteğiniz açık ve net iken neden hiçbir suçu olmayan Doğu Türkistanlıların vatandaşlık başvurusu sürekli iptal ediliyor, reddediliyor? Biz öyle ya da böyle Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Ama daha rahat, daha güvenli, daha iyi yaşamamız için Türkiye Cumhuriyeti kimliğine ihtiyacımız var. Şu an Doğu Türkistan'dan Türkiye'ye en son gelen Doğu Türkistanlı bile en az beş sene altı sene önce gelmiştir. Türkiye'de beş seneden fazla yaşayan yabancı uyruklu kişilere istisnai olarak vatandaşlık verileceğini biliyoruz.
Türkiye'de yaşayan Uygurların vatandaşlık başvuruları reddediliyor. Bunun sebebi ise Türkiye'deki milli güvenlik bakımından engel teşkil edecek bir hali bulunması sebebinden vatandaşlık başvurusu reddediliyor diye elimize yazı veriyor. Sayın Bakanım, çeşitli farklı fikirlerde olan insanların bazı bir belediye başkanlarının herhangi bir yabancı uyruklu insanlara olan baskılarını kendi ülkelerine gitmesi için zorladığını biliyorsunuz. Biz Doğu Türkistanlılar da çoğumuz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmadığımız için bu baskılara, farklı yabancı muamelelerine maruz kalıyoruz. Bizim bunlardan kurtulmamız için, Doğu Türkistan davasını daha rahatça yürütmemiz için, ailemizi ve Doğu Türkistan halkının sesi olmamız için bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına gerçekten çok ihtiyacımız var. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün memur kardeşlerimiz şunu bilmesi gerekiyor ki hiçbir zaman bir Doğu Türkistanlı'nın Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türk milletine bir zarar gelmemiştir, gelmeyecektir. Bu böyle bilinmesi gerekiyor.